Anandi, hatırlıyor musun? İkimiz seninle bu yolda yürüyüp birlikte okula giderdik.
Evet, sen okul duvarının arkasından bakardın. <laughs> Ama artık ben de evliyim. İkimiz de duvarın arkasında durmak zorundayız. Çampa da yanımızda olsa ne güzel olurdu, öyle değil mi? O kız tek atışta 3 mango birden düşürüyor.
Yalnızken ikinizi de çok özlüyorum. Keşke hep burada olsanız.
Anandi kızım, ne zaman geldin sen?
Ay, geleli birkaç gün oldu. Şimdi saydırma bana. Çok acelem var.
Acelen mi var? Kocanın evine mi gidiyorsun?
Hayır, gitmiyorum teyze. Ben oradan geldim zaten. Gidip mango toplayacağız. Bu seferki mangolar kocaman. İstersen sana da getirelim, ne dersin?
Hayır kızım, artık yapmamalısın. Çünkü sen evli bir kadınsın.
Olsun. Buradayken böyle şeyler önemli değil. Burada yine eskisi gibi oluyorum.
<laughs> Peki. Bana da biraz mango toplayın. Turşu yapmak istiyorum.
Tamam. Bugün sana o kadar çok mango getireceğim ki yemeğini bile yapacaksın. <laughs> Hadi gidelim Puli. Oyalanırsak akşam olur ve gidemeyiz, hadi. Puli, o kadar çok mango var ki bütün köye yeter herhalde. Yaşasın mangolar. Hadi çıkalım.
Delirdin mi Anandi? Asıl çıkarsan çok geç olur. Akşama kadar aşağı inemezsin.
Peki, o zaman buradan vururum.
Nişan almadın mı? <laughs>
Dalga geçme benimle. İzle şimdi. <laughs> Puli, bu mango kocaman.
Bak, bu da sararmış. Çok hoşuma gitti.
<laughs>
Hem tatlı hem ekşi.
Bence siz de eve gidip pencerede oturalım. Bunlara tuz ekip güzelce yeriz. Ama önce teyzeye verelim. Teyze, bak getirdik.
Öyle mi? Ne kadar çok getirdiniz.
Çok toplayacağız demiştim ya. Bunlarla bir sürü turşu olur.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bizi rezil ettin sen. Utanmadan buraya nasıl gelirsin? Gözümün içine bakmaktan bile utanmıyorsun. Git buradan yoksa gebertirim seni.
İzin verin. Lütfen bir konuşayım, lütfen. Söyle, nasıl böyle bir şey yaparsın? Neden bütün aileni rezil ettin söyle bana. Neden kocanın evinden kaçtın? Neden kaçtın? Anne, lütfen beni affet.
Neden geldin buraya? Birlikte kaçtığın çocuk nerede?
Baba, o beni bırakıp kaçtı. Nereye gitti bilmiyorum. Lütfen baba, lütfen ne olur affet beni. Anne lütfen beni affet, lütfen. Ben hamileyim.
Utanmadın mı? Sen benim öz kızım olamazsın.
Ne yapıyorsun? İçeri al onu. İçeri al. Ne diyeceksen orada söyle.
Bırak elimi. Kaçtığı adamın çocuğunu taşıyor o. Onu da çocuğunu da öldürürüm. Benim evime giremezler.
Lütfen merhamet et. Eğer biz onu korumazsak köylüler bırakmaz. Canını çok yakarlar.
Sen neden üzülüyorsun? Onu sen doğurmadın ki.
Ben doğurmasam ne fark eder ki? Onu canım kadar sevdiğimi biliyorsun. Kızım olmasa da ben ona değer verdim. Doğurmasam da benim kızım sayılır.
Kes sesini be kadın. Adımın böyle lekelenmesine izin veremem. Onun yüzünden köyde itibarım bile kalmadı.
Hadi git buradan. Kimse seni görmek istemiyor. Git hadi buradan.
Lütfen beni kovmayın anne. Burada kalmama izin verin. Bir daha asla yapmayacağım. Lütfen yanınızda kalayım ne olur.
Bundan sonra bizim öyle bir kızımız yok. Ona destek olmaya çalışırsan seni boşarım, pişman olursun. Git buradan. Defol hadi. Defol.
थारी चिड़कली उड़ जाएला ए बाबुल, थारी चिड़कली अब जाएला। कालजिएरो टुकड़ो थारो मैं बाबुल थासू दूर अब जाऊला।
Çampa! Baba, lütfen Çampa'ya yardım et.
Yürü.
Lütfen bir şey yap.
Yeter, tek kelime etme. Eve gidiyoruz.
Ama ben...
Yürü.
Baba lütfen.
Kızını evine götür. Çampa dönmüş buraya, bunlar da yanında duruyor. Götür onu.
Yürü eve.
Hadi.
La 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 la.
Kesariya Balamu avo.